Dikkat edilirse üçüncü satırda dört tane harfin okunabileceği söyleniyor. O halde en arkaya dört sıra olan A bloğunu, onun önüne üç sıra olan B bloğunu, onun önüne iki sıra olan C bloğunu, daha sonra da D bloğunu koymakta fayda var. Böylece dördü de okunmuş olur arka arkaya. Daha sonra ikinci satıra bakılırsa üç harfin okunduğu ifade ediliyor. Dikkat edilirse ikinci sütunda A harfinin arkasındaki kutu okunmayacak. O halde A'nın önünde okunabilmesi için gerekli olan durumlar A kullanıldığı için B C, B D ya da C D durumlarıdır. Ancak C ve D üçüncü sütun ve dördüncü sütunda olduğu için C D olasılığı olmaz. B C olasılığına baktığımızda B C olur. B D'ye bakalım. B D olabiliyor mu bir de? B üçüncü sütuna koyabilirim ama dördüncü sütuna D gelemeyeceği için B D olasılığı iptal olur. Böylece B C olasılığı kalmış olur sadece. O halde A'nın yanına B ve C gelecek şekilde yazılabilir. Geri kalan kutuları doldurmaya çalışalım. A var, C var, B var üçüncü sütun için. D'nin eksik olduğu gözüküyor. O halde D olarak yazabilirim. Daha sonra dördüncü satıra dikkat edilirse A kullanılmış. O halde dördüncü sütun için A ve B eksik olduğu için dördüncü satır dördüncü sütuna B gelecektir. Birinci satır dördüncü sütuna ise A gelecektir. Böylece devam ettiğimizde birinci satır ikinci sütuna C ifadesi gelecektir. Böylece A, B, C, L harfi de D olacaktır. O halde L harfi D, K harfi B ve M harfini C bulmuş olduk. Böylece A seçeneği doğrudur.